Rüzgar otur ablacığım, konuşacaklarım var.
Gene ne oldu ya?
Evimizin satışa çıkarılacağını söylemeye karar verdiler galiba Rüzgar.
Ne?
Ne satışı? Niye benim bundan haberim yok?
Senin nereden haberin var Defne?
Banka evimizi satışa çıkaracakmış. Ablamla konuşurken duydum sizi. Hiç inkar etme anne.
Aferin. Kesinleşmiş bir şey yok ortada zaten. Ben Mehmet Bey'le görüştüm bugün. Kendisi ilgilenecek.
O adam gene.
Babaanneciğim adam avukat ya yani. Başka kim ilgilensin istersin?
Ha, dünyada başka avukat yok sanki.
Arabayı sattın zaten. Şimdi de ev. Ne olacak bizim bu halimiz anne?
Ne zaman sattın sen arabayı? Ha sen böyle aklına gelen her işi kendi başına yap. Bravo.
Babaanne yeter. Ne olur bu kadına laf sokmaktan vazgeç artık. Her akşam her akşam aynı şey anne.
Rüzgar. Rüzgar.
Anne.
Özür dile babaannenden.
Özür dilerim babaanne.
Feritler bu akşam beni istemeye gelecekler.
Ne?
Ne?
Bu evde mi yaşayacaksın sen şimdi?
Senin için sakıncası yoksa.
Var. Ama bu evin sahibi ben değilim sonuçta, değil mi?
Diyorum ki Çınar'ın aramıza katılması şerefine bir parti mi versek acaba?
Duyduğum en kötü fikir diyorum. Ki ben her gün okulda Eko'nun fikirlerini duyan insanım, düşünün.
Eko kim? Okuldan arkadaşın mı?
Ha.
Baba bak sen. Bizim insan sevmeyen doğamız okulun popüler kızı olma yolunda ilerliyor.
Ya ben her gün bu gıcın böyle saçmalıkları mı çekeceğim ya?
Alışırsın.
Baba.
Yasemin ne diyorsun sen? Şaka mı yapıyorsun kızım? Nereden çıktı bu saçmalık?
Niye saçmalık olsun, gayet münasiptir. Tabii acımız biraz taze, erken oldu. Ama milletin ağzına laf vermekten iyidir.
Hemen arıyorsun. Annem kabul etmiyor. Gelmeyin diyorsun. Tamam mı Yasemin? Yani boşuna gelmesinler.
Yani anne ben gelebileceklerini söyledim.
Ben de gelemeyeceklerini söylüyorum Yasemin.
Allah'ım sonunda güzel bir haber. Arkamızda Ferit abi gibi bir eniştemiz olursa sırtımız asla yere gelmez. İcra vız gelir, tırıs gider. Şimdi bankalar düşünsün.
Ferit'i ara, iptal et.
İyi düşünmüş Emel, iyi düşünmüş. Oğlu elini kolunu sallaya sallaya evimize girip çıkıyor. Yakışık almıyordu.
Yasemin Allah aşkına sen kime danıştın da gelebilirsiniz dedin. Yani benden izin aldın mı? Konuyu açtın mı? Kızım konuştun mu? Olur mu böyle şey?
<laughs> Duyan da kızım davulcuya kaçtı zannedecek.
Anne lütfen.
Sen değil miydin 19 yaşında hamile kalıp da benim öğrenci oğlumla evlenen?
Anne lütfen karışma. Yasemin ara Ferit'i, iptal et.
Yapamam anne, kusura bakma.
O zaman ben arıyorum. Aç şunu Ferit, neredesin?
Üzgünüm Handan teyze. Böyle olmak zorunda.
İnanamıyorum ya. Ben boşuna mı anlattım bütün bunları? Bunu bana nasıl yaparsın? İnanamıyorum.
Fazla uzun sürdü, biraz abartmadın mı?
Aa, aşk olsun. Her gün oğluma kız istemiyorum ben, değil mi?
Eğer orada benim hoşuma gitmeyecek bir şey yaparsan...
O evde senin hoşuna gitmeyecek şeyi yapacak kişi ben değilim. Ama madem sen kendin tecrübe etmek istiyorsun, hadi gidelim bakalım. Hep beraber görelim.
Ciddi olduğumu biliyorsun. Eğer o aileyi üzersen bir daha yüzümü göremezsin. Karar senin.
Hadi. Hadi.
Ölen öldüğüyle kalıyor gerçekten. Şu halimize bak.
Bak böyle salak salak konuşup ablamın da moralini bozma sakın.
Doğru. Bu gece çok ihtiyacı var değil mi morale?
Ne zaman bırakacaksın şu hallerini Rüzgar?
Hangi hallerimmiş onlar?
Babamı en çok özleyen sensin değil mi? En çok onu seven de sendin. En çok kahrolan da sensin. Tamam, anladık. Yeter.
Ah, pek güzel olmuşsunuz. Gelin bir öpeyim sizi. Oh. Aa, böyle mi karşılayacaksın sen insanları?
Evet anne. Yani gelirken kimse beni aramadı. Öyle emrivaki kız mı istenirmiş? Çok bile onlara.
İnsanlar kavgaya geliyor sanki. Memnun olacağına burun kıvırıyor bir de.
Ben bakarım Yasemin.
Bizim için bu kadar şık giyinmene gerek yoktu Handan. Ne de olsa özel bir gün değil yani. Her gün olan şeyler.
Sakın anne. Dediklerimi unutma, olay çıkartmak yok.
Pardon. Ferit beni sıkı sıkı tembihledi. Bu akşam uslu bir kız olacağım.
Mecbur kaldım Handan teyze.
Bir an bizi eve almayacaksın diye çok korktum Handan.
Sana güvenmiştim Ferit. Yazık.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Necmiye teyzem.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ay çok güzel bir buket yaptırmışsın enişte.
Kusura bakmayacaksın artık Necmiye teyzeciğim.
Aa, ne kusuru kızım. Ay çok güzeller.
Çok güzel olmuşsun.
Sen de çok yakışıklı olmuşsun.
Emel abla ne kadar şık olmuşsun ya. Bayılıyorum senin bu tarzına.
Canım benim, çok teşekkür ederim. Bakayım sen de çok şık olmuşsun. İstediğin zaman söyle, beraber alışverişe gideriz. Ama sakın annene söyleme, kıskanmasın bizi sonra. <clears throat> Defneciğim ben bu akşam konu dışına çıkmamalıyım. Enişten çok hassas bu konularda. O yüzden sonra konuşuruz.
Hadi çok ayakta kaldınız. Geçin oturun hadi.
Ay ne bileyim Necmiye teyze otur diyen de olmayınca.
Buyurun. Oturun hadi.
Geçelim. Şöyle mi? Nasıl geçelim?
Geç geç şöyle geç oturun.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Necmi babaanne.
Berhudar ol evladım.
Evet.
Ay söndür şunu. Evi yakacaksın.
Ya kızım saçmalama ya. Yani karımıza bir yanan dönen meyve hazırlayamayacak mıyız? Kız baldızın dükkanında böyle yanmış olmasın?
Onun nasıl yandığı belli de.
Allah Allah. Nasıl yanmış? Kız bak bir şey biliyorsan da bana söylemiyorsan var ya, yemin ediyorum bak küserim Şuko. Yani karı koca arasında öyle sır olmaz biliyorsun.
O Emel şeytanı yaptı tabii. Kim yapacak başka?
Ya bırak Allah'ını seversen ya. Amma salladın ha. Koskoca Emel Hanım'ın işi gücü yok. Baldızın el kadar dükkanını mı yakacak yani?
Of Yaşar Allah aşkına ben kime laf anlatıyorum ya? Sen bacanağından şantajla para almış adam değil misin?
Ya kızım hak etti ya, hak etti. Ya biliyorsun konuştuk biz bunları. Ya ben o adamı Emel Hanım'ı o halde görünce kan beynime sıçradı. Ben ona bir ders olsun diye yaptım. Bak yemin ediyorum parayla pulla alakası yok. Aklını başına alsın diye ya.
He Yaşar, he he he.
Abla, gelinliğine sakın annemin dikmesine izin verme, tamam mı? Acayip markalar var. Ben göstereceğim sana. İnsanların bir ay konuşacağı bir gelinlikle görmek istiyorum seni.
Sağ ol bir tanem. Her şeyimizden bir tek gelinliğimiz eksik. Teşekkürler.
Ben de ablamı tam gelinliğini dışarıdan falan almayı düşünüyorsan aklının ucundan bile geçirme. Annem en güzelini senin için diker diyordum. Ay ne kadar şanslısın abla ya. Bak hem zengin, hem yakışıklı, hem de seni deliler gibi seviyor. Daha ne olsun değil mi anne?
Defne bir çık sen.
Abla bak tuzu unutma, tamam mı? Tuz önemli. Bas tuzu, bas.
Anneciğim. Bak biliyorum benim için endişeleniyorsun ama ben Ferit'i çok seviyorum. O da beni çok seviyor. Biliyorsun bu bir gün olacaktı.
Eğer durumumuz kötü diye böyle bir şey yapıyorsan yolu bu değil.
Hayır anneciğim, olur mu öyle şey? Hem bak ben Defne değilim. Yani Ferit'i beyaz atlı zengin bir kısmet olarak görmüyorum. Ben senin kızını unutma, olur mu?
Tamam yavrum.
Dur şunu koyayım.
Hadi taşırma.
Tamam. Defne ne yapıyorsun?
Ya bırak. Eğer senin dediği kadar seviyorsa gık demeden içer bunu. Yoksa sana kalsa oho abla.
Ah, Şiko.
Ha.
Bir şey soracağım kız. O avukat hala dolanıyor mu ortalarda?
Nereden çıktı şimdi bu durup dururken?
Ya Şiko sana da yaranılmaz ha. Yani ben bacını merak ettim diye soruyorum yani. Merak etmeyeyim mi?
Ben sana güvenmiyorum Yaşar. Sen durup dururken böyle bir şey sormazsın bana.
Aşk olsun Şiko ya. Aşk olsun hakikaten ya. Sen neyi mi gördün? Ya biz kaç senedir karı kocayız yani. Gül gibi geçinip gidiyoruz işte ya. Daha ne istiyorsun? Neyi mi gördün ya? Arsızlığımı mı gördün? Hırsızlığımı mı gördün? Bir sadakatsizliğim mi oldu? Ne oldu yani?
Celal'i de yok biliyorduk. Ama bak sonradan ortaya dökülenlere.
Kız sen beni o ırz düşmanıyla bir mi tutuyorsun yani? Aman tamam neyse ne ya. Ben o avukata güvenmiyorum tamam mı? Ben bunu söyleyeyim yani. Not düşeyim de arada kaynamasın sonra.
Ay sana kim güvensin Yaşar ha? Sana kim güvensin? Avukata güvenmiyormuşmuş. Laf.
Tohumu ektik. Kısmetse yarın da mahsul toplamaya başlarız artık.
Ne oluyor ya?
Baba,
Camlardan uzak dur, camlardan uzak dur. Geç, şu tarafa geç, saklan.
Baba ne oluyor?
Tamam kızım, korkma kızım.
Baba ne oluyor? Kim bunlar?
Bilmiyorum. Ben bir bakıp geleceğim. Sen Doğan'ın yanından ayrılma, tamam mı?
Ne oluyor baba?
Tamam, bekleyin geleceğim. Burada kalın.
Dikkatli ol baba. Gel, gel Doğa gel.
Haydar sen dur.
Sizi yalnız bırakmam Mehmet Bey.
Sen çıkma, dur.
Oo çok köpüklü olmuş Yasemin. Çok güzel. Sen mi yaptın yoksa makine mi?
Ben yaptım Emel abla.
Abla. Abla demen çok uzun zaman aldı. İnşallah anne demen bu kadar uzun sürmez.
Kaldır şunu Defne. Sırası mı şimdi?
Anı ölümsüzleştiriyorum burada babaanne.
Defne, annem doğru söylüyor. Kaldır şunu.
Aa, çek güzelim çek. İnsanlar mutlu anlarını paylaşmalı. Mutluluk paylaştıkça artar. Evet, kahvelerimizi de içtiğimize göre artık lafı uzatmanın bir anlamı yok. Handancığım, oğlum Ferit, kızın Yasemin'i görmüş, beğenmiş. Tıpkı zamanında Celal'in seni görüp beğendiği gibi. Ama niye surat asıyorsun Handan? Yani ben seni aşktan anlayan biri olarak bilirdim.
Yani konudan sapmasak mı?
Tamam oğlum, sapmayalım, sapmayalım da yani kızının bu mutlu gününde bir tebessümü fazla görüyor. Hadi bizi geçtim de Yasemin'e ayıp oluyor yani o yüzden.
Anne.
Neyse. Evet. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Yasemin'e, oğlum Ferit'e istiyorum.
Allah'ın bildiğini kuldan saklayacak değilim. Bu evliliğin şu anda uygun olmadığını düşünüyorum. Ferit'in çok acele ettiğini düşünüyorum. Yani her şeyin bir usulü, bir adabı vardır. Kızın annesine haber verilmeden istenmeye gelinmez. Benim rızam yok.
Benim rızam vardır. Babaanne olarak. Keşke Celal'ım da burada olsaydı, aramızda olsaydı ama işte kader.
Kader deyip durmayın şuna ya. Öldürdüler babamı, cinayetti o.
Rüzgar, sırası mı şimdi?
Benim anladığım annen kararı sana bırakıyor Yasemin. Yani hepimiz sana döndük, senin vereceğin kararı bekliyoruz kızım.
Akşam seni istemeye geleceğiz dediğinde ben aslında gelmeyin daha erken dedim. Ama Ferit kendisinden çok emindi ve beni gerçekten seviyorsan evet dersin dedi. Ben Ferit'i çok seviyorum. Çok seviyorum. Yani onunla evlenmek, onunla bir yuva kurmak istiyorum evet. Ama bunu annemi üzme pahasına yapamam. O böyle hissediyorken onu çiğneyip evet diyemem. Ferit seni çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum ama bunu anneme yapamam. Bence de beklemeliyiz.